Ben üzerime düşeni yaptım. Gitmek istediğiniz yere gidin. Özgürsünüz. Araç hazır mı?
Hazır abi.
Şunu da plakalarını değiştirin.
O sarışın bizi buraya kadar takip etmiş olabilir yalnız.
Buraya kadar takip etmiş olamaz. Niye? Çünkü biz sizin gibi tedbirsiz değiliz. Bu araç sizin.
Sana borçlandım.
Senden alacağım bir şey yok.
O belli olmaz ortak. Daha çok iş yapacağız. Sağ ol.
Abi uyumamışsın da.
Seni bekliyordum kardeşim. Ama gördüğüm kadarıyla yalnız değilsin. Ne oluyor Korkut? Bu ejderle senin ne işin olur da tutup buraya getirmişsin bir de?
Şartlar öyle gerekti abi.
Beni geçiştirme aslanım. Anlat da bilelim o zaman. Bu adam daha birkaç saat önce bizim mekanımıza itlerini yolladı diye sen bu adama ceza kesmeye gitmedin mi?
Gittim.
E sonuç? Bizi öldürtmeye çalışan adamın elini sıkıyorsun. Sen ne işler çeviriyorsun Korkut benden habersiz?
Abi geçen... Geçen sıktığım istihbaratçı. Ejder'in izini buldu. Ben de oradaydım.
Ya Korkut, bu adam yüzünden devletin istihbaratına sıkmak sana yakışıyor mu? Sana ne ejderden ya? Bırak tıksınlar içeri.
Abi nereye tıksınlar? Alsalar götürseler ucu bize dokunacak. Mecbur kaldım yaptım, ne yapayım?
Bu adamla iş yapmasam bunların hiçbiri olmazdı. Son zamanlarda halin tavrın bir garip. Gidiyorum diyorsun, geri geliyorsun. Ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum ben senin Korkut. Kan düşmanımızla iş yapıyorsun ya. Gizli gizli haller, bir sırlar, benden habersiz işler.
Abi, bazı şeylerin sır kalması senin iyiliğin için.
Abi kardeş arasında sır olmaz aslanım. Bir hesabın mı var? Yani benim bilmediğim bir şey mi var seni buna mecbur eden? Bana bir söylesene.